Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ALARKO Holding'in analizini yapacağız. Öncelikle güncel bilançosu üzerinden temel analizini yaparken grafik üstünde teknik analizini birlikte yapacağız. Analize geçmeden önce bu tarz içeriklerin devamının gelmesini istiyorsanız lütfen kanala abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Haydi gelin başlayalım. Evet, ALARKO Holding'e bakmadan önce
BİTLO kripto para platformu sunar.
arkadaşlar e, malum kripto para borsalarında kripto paralara çok büyük hareketler var ve yerli kripto para borsası olan Bitlo'da sizler de işlemlerinizi, kripto para yatırımlarınızı yapabilirsiniz. Açıklamalar kısmında referans linkini sizler için bıraktım. Aynı zamanda Bitlo üzerinde benim oluşturmuş olduğum kripto para portföyünü de tek tuşla satın alabiliyorsunuz. Hepsi Bitlo kripto para platformunda ve açıklamalar kısmındaki link de sizleri bekliyor. Görüşmek üzere. Haydi gelin başlayalım.
BİTLO kripto para platformu sundu.
Evet, hisse sektöre baktığımız vakit holding sektörü Yıldız Pazar BİST otuzda işlem gören ALARKO Holding halka açıklık oranı yüzde otuz birden yüzde otuz yediye çıktığını görmekteyiz. Beta oranı sıfır nokta doksan beşmiş, şu an sıfır nokta doksan iki stabil. Borsaya göre biraz daha yavaş hareket ettiğini söylersek yanlış olmaz. Likidite oranlara bakalım. Cari oran bir nokta ikiden sıfır nokta doksan altıya doğru geri çekilmiş. birin üstünde olmasını isteriz. Burada bir tık geri çekilmemiz mi? Geri çekilme mevcut. Likit oran bir on üçten sıfır nokta yetmiş dokuza doğru geri çekiliyorken nakit oran yetmiş dokuz nokta sekizden elli dört buçuğa doğru geri çekilmiş. Şirketin cebinde çok ciddi nakit ve nakit benzeri bulunuyor. Her ne kadar geri çekilme olsa da burada bir bedelsizdir, bir yatırımdır, bir şey açıklaması lazım. Maliyet oranları tarafına şöyle bir bakalım. beş buçuktan yirmi beşlere doğru çıkmış. Finansman maliyetinde burada ciddi bir artış var. Maliyet tarafı biraz baskılamış gibi duruyor. Bilginiz olsun. Karlılık oranları tarafına bakarsak, baktığımızda yüzdesel bazda esas faaliyet kar marjı dört puandan eksi üç puana doğru gerilemiş. Esas faaliyetlerinden şu an zarar ediyor. Bu biraz negatif. Aktif karlılık kırk dokuzmuş. sekiz puana doğru geriliyorken brüt esas faaliyet kar marjı on birden on sekize çıkmış. Bir dağınıklık var kar marjlarında. Net kar marjı kırk dörtten iki puana doğru geri düşüyorken öz sermaye karlılığı yüzde yetmiş yedi büyüyen ALARKO Holding şu an yüzde on iki buçukluk bir büyümede olduğunu söyleyelim ve yüzde ikilik net kar marjı ile devam ettiğini söylersek yanlış olmayacaktır.
Şirketin borç durumuna bakarsak yüzde otuz ikiden yüzde yirmi dokuzlara doğru gerilemiş bir borçluluğu var. Bir güzel. Piotrowski F-Score beş puanda stabil olarak devam ediyor. Bahsedeceğim en sonunda bundan. Devam etmek istersek birazdan sektöre göre ucuzluk pahalılık tarafına değineceğim. İzlemeye devam edin lütfen. Aktif devir hızı sıfır nokta altıdan sıfır nokta bire düşmüş. Aktiflerinin yenileme hızı çok çok yavaşlamış, azalmış. Bunun artması lazım. Belki de hani gözümüze değecek en önemli noktalardan biri. Stok devir hızı on altı buçuktan dört buçuğa düşmüş. Burada biraz daha yavaşlamayı da hissedebiliyoruz bu noktada. Hisse başı kâra bakalım. otuz liraymış, on bir liraya doğru geri çekilmiş. Hisse başı kârın düşmesini değil, buradan da büyüyerek devam etmesini isteriz. Bu tarafta pek böyle şey görünmemekte. Şirketin P E G oranı şimdilik görünmüyor. Bilginiz olsun. Keşke görünseydi. Yani negatif görünüyor. E, görünmüyor dememin sebebi oydu. Şimdi satışlara bakarsak net satışlarda yıllık bazda ciddi düşüşler görmekteyiz. Buna binaen esas faaliyet kar marjında da bir düşüş vardı. E burada hem dipte düşüş var hem marjda düşüş var. E burada esas faaliyet kar zarar tarafında bir zarar gelmiş esas faaliyetlerinden, bilginiz olsun. Ya, amortismanların satışların maliyetinin oranı beş nokta üçten dokuz buçuğa çıkmış. Bunun çıkmasını istemeyiz. Tam aksine düşmesini isteriz. Sanki buralar böyle negatiflik anlamında tepeler gibi duruyor. Yabancı para net pozisyonun pardon ekside olduğunu söyleyebiliriz. Yaklaşık dört nokta altı milyar T L'lik bir yabancı para tarafında eksisi bulunmakta. Şu an için yabancı para tarafında ciddi bir artış olmadığı için bir sorun oluşturmayacak gibi duruyor. ALARKO Holding'in <clears throat> yatırımlarına bakarsak yatırımlarında yaklaşık üç nokta dokuz katlık yüzde üç yüz doksanlık bir artış var ALARKO Holding'de. Bu da başarılı arkadaşlar. Gelecek adına ALARKO Holding'i hala konuşmaya devam edeceğiz gelecekte. yüzde üç yüz doksanlık yatırımlarında bir artış söz konusu. Borçluluğunu söylesek de grafik üstünde göstermek de güzel oluyor. otuz iki puanlardan yirmi dokuz puana doğru geri çekildiğini görmekteyiz. Devam edersek bulunduğu sektör holding sektörü, fiyat kazanç oranı on yedi, ALARKO sekiz. Sektöre göre ucuz kalmaya devam ediyor. Piyasa değeri defter değeri tarafında sektör bir on sekiz, ALARKO sıfır nokta yedi ucuz kalmaya devam ediyor. F D F öklük tarafımız şu an için yok. Piotrowski F skor demiştik beş puan, yani beş puanmış, tekrardan yine beş puan olarak geldi. Maksimum zaten dokuz puan alabiliyor. Orta seviyede kaldığını söyleyebiliriz bunun. dokuz üstünden beş alan noktada değer yatırımı açısından bakılan bu veri orta noktada konumlanmış durumda. E, tek cümlelik özeti birazdan söylemeden önce FastWeb Mali Analiz Pro tarafı bu şekilde. Gelin bir de Fin, FinTables tarafından bakalım.
Fintables tarafından da baktığımızda aslında satışlardaki düşüş, esas faaliyet karındaki düşüş ve net kardaki düşüş çok net bir şekilde göze çarpıyor. Şirketin kaynak dağılımı güzel duruyor. Yani onu söyleyelim. Öz kaynakları yüzde yetmişini oluşturuyor. yüzde yirmi üçü kısa vadeli borçluluk. Biraz burada bir patinaj çekebilir. Önündeki sıfır on iki aylık dönemde biraz borçluluğu var. Borç ödeyecek. Uzun vadede hiç borç yok. yüzde yedilik bir borçluluk var uzun vade tarafta. Kaynak dağılımı iyi duruyor. Biraz kısa vadede yoğun olsa da genel uzun vadede bir problem görünmüyor. Karnesine bakarsak karlılık altıda dört, e, büyüme altıda iki, borçluluk altıda iki, beş üzerinden iki buçuk üçlük bir karne var karşımızda. Gerçek zamanlı takas analizine baktığımızda en fazla iş yatırım, sonra yatırım fonları, sonra Citibank, emeklilik fonları diye geliyor. Hangi fonlarda varmış diye baktığımızda ise şu anda toplam altmış üç adet yatırım fonunda ALARKO Holding var. I P B İstanbul portföyde görüyoruz. N N F hedef portföyün başarılı yönetilen fonu N N F'de görünmekte. Garanti portföy, Ziraat, Azimut şeklinde birçok büyük bilinen fonlar, e, ALARKO Holding'i tercih etmeye devam etmiş. Ho-, şirketle ilgili beklentileri neymiş diye bakarsak bütçenin dolar kuru gerçi iki bin üç, on, iki bin yirmi beşe otuz beş doksan beş bekliyorlarmış. Çok bir nokta yok burada. Konsolide kar tarafında yani bir artış bekliyorlar ama net yani gerçekleşeni yok şu an için. Beklentiler var sadece. Bütçe euro kuru açıkçası net bir beklenti yok. Gelmemiş buraya. Yatırım planlarına bakarsak Bodrum'da otel projesi varmış. Enerji depolama yatırımları, e, havacılık yatırımları ve tarım sektörü yatırımları diye dört tane yatırımı da devam ediyor. Şimdi nasıl bir bilanço var karşımızda? Arkadaşlar açıkçası negatif, yani nötr demek biraz zor. Negatif bir bilanço var. Ama bu negatifliği güzelleştiren şeyler var. Sektörüne göre ucuz kaldığı birçok nokta var bu cepte. İkincisi yatırımlarında ciddi bir artış var. Bu noktada pozitif. Yani buralar biraz daha pozitif yansıdığını, pozitif beklentiler oluşturduğunu söyleyebiliriz bu noktaların. Bunun dışında karlılık tarafında negatiflik aslında oralarda var. Kar marjları tarafında belli bir miktar bulunuyor. Fakat sektörüne göre hala ucuz görünüyor. Bunu da kanık, yani şey unutmamak lazım. Temel analiz tarafı bu şekildeydi. Y T D diyelim, gelin bir de işin teknik tarafına bakalım. Evet, teknik tarafa baktığımızda ALARKO Holding yirmi iki Temmuz, Temmuz'un son on gününde bir ben negatife geçiyorum demiş. Negatif trende geçiyorum demiş. Ve o gün aslında fiyatlamalar yüz beş lirayken negatife geçmesiyle seksenlere kadar geri çekilmiş. bir. Şu an hala negatif trend devam ediyor. Fakat negatiflikte tıpkı borsa gibi en kötü senaryoyu yaşamış. Şu an kendini belli bir seviyeye kadar getirmiş. bir. Negatiflik pozitifliğe dönmüş mü? Hayır, daha dönmemiş uzun vade. Kısa vade dönüşler var.
Birincisi Alarko doksan beş buçuk T L'nin üstünde kaldığı sürece alımlı, böyle daha pozitif iştahlı olur doksan beş buçuk. doksan beş buçuğun altına sarkarsa özellikle aşağıda doksan iki ve seksen altı destekleri çok önemli Alarko için. doksan beş buçuğun üstünde kaldığı sürece yukarıda yüz iki ve ardından iki yüz günlük ortalaması olan yüz yedi lira seviyesi çok çok önemli. Gün geldi, siz bu videoyu izlediniz ettiniz, baktınız ki Alarko yüz yedilerin üstünde fiyatlamaya başlamış. O zaman daha uzun vade pozitiflikleri düşünebilirsiniz veya Twitter'dan bir mention atarsınız. Grafik paylaşımı yapabiliyoruz o şekilde. Bilginiz olsun. Şu an Alarko'daki durum negatiflikten nötre çekmiş kendisini. Bunu söyleyebiliriz. Alsat tarafında aslında pozitif bir sinyal var. sekiz Kasım'da bir al sinyali oluşturmuş. O gün bugün al sinyali devam ediyor. Yani zaten doksan beşin üstünde kaldığı sürece de burada daha pozitif şeyler neden olmasın. Bilginiz olsun. Şurada düşen bir kama varmış. Bu kamanın hedefi yüz on beşleri gösteriyor. Şu kırmızıda göreceğiniz. Tabii ki bütün formasyonlar gerçekleşecek diye bir durum yok. Ee, önden sadece bir indikasyon oluşturuyor bunlar. Şu an genel manada negatif trendin içindeki nötrleştiriyor negatifliği. Öyle söyleyelim. Pozitife daha geçmiş mi? Kısmen geçmeye çalışıyor. Onu da yadsımamak lazım. Durum bu. İlgili destek ve ilgili dirençleri e, takip etmekte fayda var. Onun dışında e, biraz daha böyle elli tutulur daha sağlam bilançolar gelmeye başlamadan önce de zaten fiyatlamalar ufak ufak buralarda pozitife döneceğini düşünüyorum. ALARKO Holding gelecekte hala konuşulacak holdingler arasında olacağını zaten bahsettiğimiz noktalardan da söylemekte. Durum bu. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım danışmanlığı kapsamına da girmemektedir. Kendinize iyi bakın. Fırsatları kaçırmayın. Hepinize iyi günler diliyorum.